Ateş, hava ayrı.
Hava İsa Aleyhisselam.
Hava İsa Aleyhisselam. Özür dilerim. Ha. Ateş nurdur. İbrahim.
İbrahim Aleyhisselam.
Karıştır.
Nemrut'u da, Nemrut'u da.
Hava aynı zamanda İsa ve Süleyman.
Nuh Aleyhisselam. Ha, doğru.
Enfusi ve afaki. Mesela su aynı zamanda enfusi afaki Nuh'tur ve Musa'dır. Yani enfus ve afaki. Zahir ve batın. Zahiri şeriatçı Musa'dır. Batıncı Nuh'tur. Havada da öyle. Havada Süleyman'dır. Zahirdir. İsa ise batındır. Tamam mı? Ateş. Ateş İbrahim, Nemrut. Allah Allah. Böyle bakınca ne kadar hoş oluyor. Bu unsurumuza darbe vuruyor arkadaşlar. Su unsuru, hava unsuru, bir de ateş mesela.
Kızgınlık, öfke,
Kızgınlık, öfke ateştir. Ateş unsuru.
şeytandan gelen vesveseler, şeytandan gelen vesveseler
He? Evet. Onlar şeytandan gelen önünü kesiyor.
önünü kesiyor.
Şeyden gelen, dimadan gelen de hava gibi. Cinlerden gelir. Kafayı rahatsız eden cinlerdir. Ondan sonra ervah gayri taybelerdir. Tamam mı? Onlardan geliyor. Kalbe gelen şeytandandır. Vesveselerdir. Vesvesesi buradan oluyor. Burada cinler ve ervah habiseler buraya rahatsızlık veriyor. İsa. İsa olmak lazım. Tamam mı? Çünkü Süleyman'ı yaşarsan cinlere hakim olursun. Cinlere hükmedersin. Cinnet geçirmezsin. Cinnet geçirdi. Cinnet geçirmiş. Cin oldu nettir demektir. Yani cin krizi deniliyor yani, tamam mı? Benim uydurmasyonumla. Çabuk geçiyorum, izah etmiyoruz fazla.
Onun ibadetini abi hani diğerininki oruç dediniz ya.
Evet abi yani.
Hangisinin ibadeti?
Şimdi Ramazan orucu su dedik. Ateş unsuruna karşı hangi oruç şeyimiz var?
Ha şeyin ateşe geçmeden dima, hava dedik.
Hava, evet abi.
Marifettir, şeydir. Tefekkür ve şefkat. Bir dakika, İbrahim'idir o.
İbrahim.
Tefekkür ve şefkat. Marifettir. Marifettir. Yani hava unsuru marifettir. Dima bütünlüğe getirmektir. İlimdir yani. İlimle yüzebilirsin. İlim. İlim. İlmin nihayeti buraya gelecek. Müşahadetullah olacak, hiçlik. İlmin karşıtı cehalettir. İlmin özü arifliktir. Marifetullah'tır. Onun karşıtı küfürdür.
Yani küfür demek yani cehalet de değil, reddir yani. Mesela cahil olanlar kafir değildir, reddedenler kafirdir.
Cehaletin özü o zaman
Yani bak, ilmin karşıtı cehalettir. İlmin ilmi ise, ilmin ruhu ise arifliktir, marifettir. Tamam, marifettir. Onun karşıtı ise şeydir, inkardır yani. İnkarla orası tahrip olur. Cehaletle ilim örtülür. İlimle cehalet kaldırılır. Peki, sokacaksın öyle garip garip bakınca beni. Ariflik, imanın vesvesesiz mertebesine çıkmayı götürüyor seni. İmanın vesvesesiz mertebesi var. 5. remiz değil mi? Nadir abinin hayatın 5. remizi. İmanın vesvesesiz mertebesi. Ariflik. Oraya çıkıyorsun. Orada artık Allah'ın gözüyle bakıyorsun. Allah'ın nuruyla, Allah'ın ayağıyla, Allah'ın eliyle aşağı. Yani onun değil mi? Zaten onun ama sahiplenmiş. Yani onun yürüyen ayağı, tutan eli, gören gözü, düşünen kafası ve o olur. Acayip, dur gidelim. Hayat insaniye tabakasına çıkan hayat, aklın nuruyla alemleri gezmiş olur. Alemi cismanede tasarruf ettiği gibi alemi ruhanide gezer, alemi misale seyahat eder. Kendisi o alemleri ziyaret ettiği gibi o alemler de onun ruhunun aynesinde temessül etmekte iade-i ziyaret etmiş gibi olurlar. İşaretleyeceğiz. 178 sözleri alınmamış. O da hafızamdan söylüyorum. 506. Bu alemden o alemlere karşılan, açılan 3 pencere var. Barla 346'da anlatıyor. Neresidir onlar şey yapayım? Bence alemi misalin vücudu meşhurdur. Yani arkadaşlar bir şeyi elde etmenin ve sahiplenmenin meratibi şudur. Bilmektir. Bilmektir. Marifetini kesbetmektir. Arif olmaktır. Onu hissen yaşamaktır. Ve yok olmaktır. Şimdi Ustad üç tanesini söylüyor. Bilmektir, marifettir, hissetmektir.
Onu sayıyor Barla 346 şöyle diyor. Bence alem, yani ne anlatmaya çalışacağım bununla? Ahireti ahirette bekliyor avam. Cenneti cennette yaşayacağını bekler avam. İmam Rabbani Hazretleri'nin bir mana sözüdür. Havas, avamın beklediği cenneti havas dünyada yaşar. Ruhunda eli paramparça olabilir. Peygamber gibi ikiye bölünebilir. Ruhu sırrı ehadiyet, nuru tevhid içinde inkişaf ettiği için ona özel bir dünya yaratılmıştır. Nasıl ki, nasıl olur abi böyle bir yerde böyle bir cennet olur mu? Nasıl ki bazı kafirleri Allah cehennemde hususi bir cennet yaratacağı gibi. Mesela cömertlikte zirve, iman etmemiş kim? Hatemi Tayi. Cehennemde olacaktır. İman etmediği için Allah Resulü cömertlik Allah'ın en büyük sıfatlarındandır. Azamet, kibriya ve cömertlik. Allah'ın buna kimse ortak olmasın diyor vesaire. Azamet, kibriya. Mesela acımasız diyor bir azap ederim. Yani mala sahip çıkmak, azamet, kibriya, gurur, kibir yapmak. Diyor ki cehenneme gidecektir. Ama cömertlik Allah'ın en büyük sıfatlarındandır. Allah'ın zatına bakan özelliktir bu. Ondan dolayı ona cehennemde hususi bir cennet yaratılacak. Mesela amcası Ebu Talip, Leheb değil. Makul bir iman getirmediği için ona hususi bir cennet. Yani hususi derken cehennemde hususi bir cennet.
Darül Celal diyor onlar.
Evet. Ne?
Darül Celal.
Darul Celal.
Celal. Birinci tabaka o zaman oraya bakıyor değil mi?
Birinci evet. Yani cehennem 7 tabakası var.
8. Pardon.
Cennetin 8. Birinci tabakasının adı cehennemdir. Neyse girmeyeyim. Şimdi avamın beklediği cenneti, yani örnek verdim. Cehennemde cennet olduğu gibi cehennemde de cennet var burada. Nedir o? Bu dünyada bak şu söylüyor kendisi 346. Bence alemi misalin vücudu meşhurdur. Alemi şehadet gibi tahakkuku bedidir. Yani alemi şehadet gibidir. Nerede? Burada. Nasıl burada? Buzun neresinde su, neresinde H2O varsa ve neresinde enerji varsa su enerjidir. Ama enerjiyi söndürür. Alevi, ateşi söndüren sudur. Ama içi alevdir. Yanıcı ve yakıcıdır. Hidrojen, oksijendir.
Yani bu alemde de böyle alemler var demek için söyledim. Hatta rüya-i sadıka bir. Yani o alemleri burada nasıl yaşanıyor? Bir daha söylüyorum. O alem buradadır. Tamam anladık ama nasıl yaşanır? Nasıl bilebilirim? Bu alemde bak yaşadığın örnekler verecek sana 3 tane. Rüya-i sadıka bir. Rüya-i sadıka rüya değildir. Bizim bildiğimiz avami bir rüya değildir. Vahyin 40'ta biri o zaman nuzul etmiş. Ciddi hakikatlar, tefekkür edenler, bu işte meşgul olanlar çok iyi bilirler ki rüya-i sadıka ve yakaza gibi şeyler buradan oraya açılan bir menfezdir, koridordur. Ayık değilsin, uykuda da değilsin. Ayılamıyorsun. Rüya-i sadıka bir. Yani dünyada değilsin, ahirette değilsin, berza. Rüya-i Keşfi sadık. Keşfi sadık böyle biraz da umumiden hususiye götüreyim. Vahiy umumidir. Külli ve umumidir. Onun alt tabakası ilham, biraz da hususidir. Sunuhat daha hususidir. Tuluat daha hususidir. İşaret daha hususidir. Daha böyle hastır. Eylemde gösterirsem farzdır, vaciptir, sünnettir, müstahaptır, menduptur. Böyle daha has, daha öz, yani daha büyüktür mana değil. Kişiye özel. Ayet herkese, vacip herkese değil. Mesela selat-ı vitir bizde vaciptir, Şafilerde değildir. Bizde kurban vaciptir, Şafilerde değildir. Onların vacip olduğu bizde de sünnet olan vardır. Nedir? Şu anda hatırıma gelmiyor. Hatta rüya-i sadıka bir. Buradayken orasın yaşanır. Nasıl yaşanıyor diye örnek veriyor. Ustad veriyor. 346 Barla'da. Bir tanesi şu diyor. Sen burada oturup oynarken, bir şeyler yazarken adam orada rüya-i sadıka mazardır. Yani derstedir, derste değildir. Buradadır, orada değildir. Oradadır, burada değildir. Berza. Böyle bir hal açılır. Ben çok kişiye rastlamışım böyle. Mesela Nadir abi geçen cumartesi yaşadı bunu. Yakaza olarak cumartesi dersinde böyle biraz ayak vereyim, şeye vereyim ama Nadir abi bundan sonra okşanıp da enaniyet düşecek hali yok. Çünkü açmış, eleğini asmış.
Diyor ki büyük ama çok büyük, eşi benzeri olmayan nur ve renklerle dolu bir renkler, yani ince kablolar geçen bir boru düşünün. Yani böyle kablo gibi. Renklerin demeti ama acayip bir şey. Oradan gelip dersin üzerinde, derse girmişti diyor. Dersin üzerinde, ders yapılan masada. Oradan geliyor nur, oraya toplanmış. Öyle miydi Nadir abi? Evet. Teyit ettiriyor. Yani bu keşfi sadık. İki, şeffaf şeylerdeki temessülat. Mesela daha çok şeylerde olur. Herkesçe yaşanandan bir misal vereyim, sonra ötekisini. Kırtasiyede kartpostal satılırdı eskide, bizim dönemde ortaokul okurken. Böyle düzdür. 1 dakika ve 3 dakika hiç gözünü oynatma. O kalkıyor, uçan kuşlar, vadi, dağlar resmini göreceksin. Tamam mı? Bu en kesifi. Biraz latifi. Tefekkür ederken bilmem hiç ilişti mi böyle karşınızda bir ayna, ama koymayın. Koymamanızı tavsiye ederim ama bir kere benim başıma geçmişti, ondan sonra kaldırdım. Yandaydı odamda. Tefekkür ederken düşünüyordum. Aynaya bakıyordum. Aynada garip garip şeyler gördüm. Gözüküyor. İşte o hani o dönemler var ya, dua ettim ya Rab bunları kaldır böyle. Allah hiçbir Müslümana ve hiçbir nurcuya nasip etmesin böyle şeyleri. Yani eğer ciddi bir otoriter ölçülerin yoksa, ciddi bir böyle usule bağlı değilsen, ölçülerin yoksa Allah'a yemin ederim ki istikamette ve istikrarda kalma şansın yoktur. Sekir yaşarsın ve meczupvari şataatlar olur vesaire. Şimdi hastalar için söyleyeyim. Cinli hastalar böyle okunurken aynaya bazen gösterirler. Bazı tedavi metotları var. Baktı orada görür veya suda görür. Suyun içine bakarlar. Çünkü bir cini bağlama, yakma metodu var. Burada falan. Okurken çünkü beni talim eden, beni okuyan,